Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi 35 numara 12. sınıf coğrafya mezun grubu Türkiye'nin madenleri ve enerjikaynakları testimizle birlikteyiz. İlk sorumuz. Türkiye maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülkedir. Ancak bu madenlerin çoğunun rezerv miktarı düşüktür. Bu bilgiye göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılabilir? Türkiye'de madenciliğe dayalı sanayi kolları gelişme göstermemiştir. Türkiye'deki maden yataklarının bir kısmı işletilebilir özellikte değildir. Türkiye'deki madenler genellikle işletilmeden ham olarak ihraç edilmektedir. Türkiye'de maden yatakları sermaye yetersizliği nedeniyle işletilememektedir. Madencilik faaliyetlerinin geliştirilmesi için teknik altyapıya ihtiyaç duyulmaktadır. Arkadaşlar rezerv madenin topraktaki büyüklüğü oluyor. Bir maden işletmesinin kurulabilmesi için belli başlı şartlar vardır. İşte yolu olacak, paranız olacak vesaire, teknolojiniz olacak, iş gücünüz olacak. Bunlardan bir tanesi de işletmek istediğiniz madenin yeterli miktarda olması gerekiyor. Yani belli bir büyüklükte olması gerekiyor. Buna rezerv diyoruz. Dolayısıyla cevabımız Türkiye'deki maden yataklarının bir kısmı rezerv nedeniyle işletilebilir özellikle değildir cevabı olacak. B şıkkı dedik ilk sorumuz için. 2. Bir maden yatağının işletilebilmesi için bazı koşullar gerekmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu koşullar arasında yer almaz? Yeterli sermaye birikiminin olması, rezerv miktarının işletmeye değer miktarda olması, cevherdeki tenör oranının yüksek olması, maden yatağının deniz kıyısına yakın olması, yeterli teknik imkanların bulunması. Arkadaşlar yeterli sermaye gerekiyor dedik zaten birinci soruda. Maden büyük yatırımlar gerektirir. Rezerv miktarı yeterli olmalı dedik. İlk sorumuzun cevabı buydu zaten. Cevherdeki tenör oranı nedir bu? Şimdi toprağın içinde maden vardır ama bu toprakla karışık haldedir. Bunu ayırabilmeniz için içindeki saf madenin miktarının yani tenörün fazla olması gerekiyor. Dolayısıyla hani 10 ton toprak eleyip 1 gram maden çıkarmak var. 1 ton toprağı eleyip 1 gram maden çıkarmak var. Dolayısıyla içindeki maden oranı bunu ifade ediyor. Yani yüzde cinsinden ne kadar işte şey var, saf maden var. Bunu anlamamız lazım. Yani bu da var. Maden yatağının deniz kıyısına yakın olması. Böyle bir şart gerekmiyor arkadaşlar. Deniz kıyısına yakın olması ya da dağ başında olması ya da ne bileyim işte denizden uzak olması çok önemli değil. Yeterli teknik imkanların bulunması işte bu da gerekiyor arkadaşlar. Çünkü açık maden şeklinde mi yapacağız? Kapalı maden mi olacak? Yeterli makinamız, ekipmanımız var mı? Kırıcımız var mı? Delicimiz var mı? Bunlar önemli. O yüzden cevabımız Denizli olacak ikinci soruda. Üçüncü sorumuz.
Çayeli, Rize, Küre, Kastamonu, Murgul, Artvin. Yukarıda Türkiye'de bir madenin çıkarıldığı bazı yerler verilmiştir. Bu maden aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada bahsi geçen maden bakırdır. Rize'de, Kastamonu, Küre'de ve Murgul, Artvin'de çıkarılmaktadır. Cevabımız yine Denizli olacak. Üçüncü sorumuz. Evet, dördüncü sorumuz. Yukarıda verilenlerden hangileri boksit madenine ait bilgilerdendir demiş. Cam ve boya sanayide kullanılır. Ülkemizde Seydişehir tesislerinde işlenmektedir. İzolasyon malzemelerinin yapımında kullanılmaktadır. Metal eşyaların parlaklık kazanmasında kullanılır demiş. Verilenlerden hangisi boksite aittir? Arkadaşlar boksit alüminyumun ham maddesidir. Ve ülkemizde Seydişehir'de Konya çevresinde çıkıyor, işleniyor. Yani 2 numara var. Aynı zamanda izolasyon malzemelerinin yapımında da kullanılıyor boksit. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 olmalı. Ceyhan dedik dördüncü sorumuz için. 5. Türkiye'nin aşağıdaki madenlerden hangisine sahip olması jeopolitik önemini artırdığı söylenebilir? Boksit, bor, bakır, krom, civa. Arkadaşlar dünyada %72, %73 civarında orana sahibiz. Bor madenlerinde dünya birincisiyiz. Dolayısıyla bu bizi jeopolitik olarak önemli bir konuma getiriyor. Stratejik bir madendir bor. Bu yüzden cevabımız Bursa dedik bor için. 6. Aşağıda verilen maden ve çıkarıldığı yer eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. 6. sorumuz. Boksit Seydişehir. Bir önceki soruda yapmıştık bunu. Alüminyumun ham maddesiydi. Kükürt Keçiborlu Isparta'da. Fosfat Mardin Mazıdağı. Bu da doğru. Demir Sivas Divriği. Bu da doğru arkadaşlar. Ama krom Sarayönü demiş. Sarayönü'nde krom çıkmıyor arkadaşlar. Cevabımız Edirne. 7. Aşağıda verilen yeraltı kaynaklarından hangisi enerji üretiminde kullanılmaktadır? Bakır, linyit, wolfram, demir, krom. Enerji üretimi dediği için arkadaşlar yani elektrik üretimini kastediyor. Linyit termik santrallerde yakılarak kömüre elektrik enerjisine dönüştürülmüş oluyor kömür. Cevabımız Bursa. 8. Sıcak su kaynaklarından elde edilen enerjiye jeotermal enerji adı verilir. Aşağıda verilen yerlerin hangisinde bu enerjiye ait tesis bulunmaktadır? Sarayköy, Gölköy, Fethiye, Hekimhan, Yerköy. Arkadaşlar Sarayköy Denizli'de buradaki fay hattı üzerinde yüksek sıcaklıkta bir jeotermal kaynağımız var. Burada üretim yapılıyor. Elektrik enerjisi üretimi yapılıyor. Adana doğru cevap. 9.
Radyoaktif minerallerden elde edilen enerjiye nükleer enerji adı verilir. Verilen kaynaklardan hangileri kullanılarak elde edilir demiş. Uranyum, linyit, doğalgaz, toryum. Arkadaşlar radyoaktif mineraller uranyum ve toryumdur. Diğerleri radyoaktif değil. Yani cevabımız 1, 4. Hangisi oluyor? Denizli. 9. soru doğru cevaptır. 10. Türkiye enerji ihtiyacını karşılamak için bazı enerji kaynaklarını ithal etmektedir. Yani dışarıdan almaktadır diyor. Bu enerji kaynakları arasında linyit, petrol, taş kömürü, doğalgaz verilenlerden hangi ikisinin payı daha fazladır? Arkadaşlar tabii ki petrol ve doğalgaz. Doğalgazı işte Rusya'dan, Azerbaycan'dan vesaire dışarıdan alıyoruz. Kış aylarında oldukça bağımlıyız. Petrol de Orta Doğu'dan geliyor çoğunlukla. 2 ve 4 doğru cevaptır. 10. soru Edirne. Evet, geldik 11'e. Fosil yakıtlar kullanılarak elde edilen ısı enerjisine termik enerji denir. Aşağıdaki santrallerden hangisi bu enerji kaynaklarından birini kullanmaktadır diyor. Fosil yakıt deyince kömür, petrol, linyit gibi şeyler düşünmemiz lazım arkadaşlar. Ya da doğalgaz gibi. Denizli Sarayköy. Bu jeotermal, yani yer altından gelen sıcak su kaynağıyla çalışan bir enerji santrali. Alaçatı İzmir rüzgar enerji santrali var arkadaşlar burada. RES. Yatağan linyitle çalışıyor. Bu termik santral. Zaten bunu arıyoruz. Cevabımız bu. Gökçedağ Osmaniye demiş. Burada da RES var. Rüzgar enerji santrali. Aydın Germencik. Burada da yine jeotermal şey var. Enerji santrali var. Yani cevabımız 11. soruda Ceyhan'dır. 12. Eğim ve yükseltinin fazla olduğu yerlerde akarsuların hidroelektrik enerji potansiyelleri de yüksektir. Buna göre Fırat, Küçük Menderes, Kızılırmak, Susurluk. Verilen akarsulardan hangi ikisinin hidroelektrik enerji potansiyeli diğerlerine göre daha fazladır? Arkadaşlar Fırat Doğu Anadolu'da olduğu için enerji şeyi fazla, gücü fazla. Aynı zamanda Kızılırmak da yine eğimli bölgeden geçtiği için bu da fazla. Küçük Menderes İç Anadolu, Ege bölgesinde menderesler çiziyor. Bir akarsuyun menderes çizmesi için eğiminin azalması gerekiyor hatırlarsanız. Bunlarda da enerji potansiyeli düşük oluyor. Susurluk da ülkemizde Marmara bölgesinde yine en düz bölgelerden başta geliyor Marmara bölgesi. Dolayısıyla cevabımız Fırat ve Kızılırmak olacak. Yani 1, 3 Bursa doğru cevaptır 12. soru. Evet, testimizi tamamladık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.